İsmim Aysel Özgan, Giresunluyum. 1978 doğumluyum. 1991 senesine kadar sağlamdım. Omurilik ameliyatı sonrası felç oldum. İkinci omurilik ameliyatından sonra da hayatımı tekerlekli sandalyeye mahkum yaşamak zorunda kaldım ama bu benim için bitiş olmadı. Aslında yeni bir başlangıç oldu. Her şeyi bir ara vermek zorunda kaldım engelimden dolayı. Hem kendimi tanımak hem bu halimle neler yapabilmek adına biraz uğraştım. Ailem çok uğraştı. Ve 2002 senesinde bedensel engelliler, yani engelliler adına memurluk sınavı açılmıştı. Ben o sınava katıldım. 2002 yılında memur oldum. Ve 2 sene sonra da 2004 yılında Türkiye Şampiyonası vardı atıcılıkla ilgili. Ve benim dernekten arkadaşlar, işte dernek başkanı olsun herkes katılmamı istediler. Hani Türkiye Şampiyonası var, ne olursun Aysel katıl. Hani her yerden insanlar geldi ve bayan takım var. Bizde hiç kimse yok. Biz hani askere gitmiş sonradan felç olan ya da sakatlanan kişileri seçtik takımlar olarak dediler. Bayan hiçbir takımımız yok. Benim de iş yerim çok yakındı <laughs> müsabaka yerine. Ve ondan dolayı beni alelacele maça soktular. Bekliyorum, standa geçtim, böyle bakıyorum filan, herkes bir heyecan, bir atışlar, böyle bana çok saçma geldi, bir gerginlik var herkeste filan. Hakem geldi, kızım dedi, ne yapıyorsun dedi, hani neden atış atmıyorsun dedi, buraya geçmişsin dedi, acaba dedi tabancan mı bozuk, yani bir şeyler eksik neler dedi. Aman dedim, ben Giresun adına katıldım dedim, pek önemli değil dedim, hani ismimiz olsun yeterli filan. Kızım şaka mısın dedi, hani hiçbir şey atmazsan diskalifiye olacak, Giresun adı bile çıkmayacak. Ben de tuttum şöyle kabzenin şu <laughs> dibine. Ya dedim, bunu nasıl yapacağım ben, ne yapacağım bilmiyorum ki deyince şey dediler işte orada, kız gerçekten hiçbir şey bilmiyor filan, bir Manisalı Erdoğan Hoca vardı. Onu buldular hemen ayaküstü işte dünya şampiyonalığı, işte Avrupa derecelerini filan tanıttılar. İyi bir hoca olduğunu ve hoca da şey demişti işte, eğer benim dediğimi yaparsan buradan birinci çıkarsın. Ben de çok önemsemiyorum ya, tamam dedim. İşte bana gösterdiler bir KD, gez, arpacık, işte Çizimler çizdiler. Nasıl ne yapacağımı söylüyorlar yarışma esnasında. Ondan sonra benim tabanca bozuktu, çıt ayarını kağıtlarla sıkıştırdılar. <laughs> Sonra neyse bana atış atmaya başlattırdılar. Sonra dediler ki tamam, bundan sonra sen yapacaksın. 1 saat 15 dakika süren var. Artık sana ait burası. Ben de başladım atmaya. Hani zaten 1 saat 15 dakika çok önemli değildi. Çünkü hani duran bir hedef vardı karşımda. Ve o duran hedef karşısında düşüncem aman tavşan değil ki kaçanı kovalamaya, hani sabit bir hedef. Ondan dolayı ben atışıma devam edip hemen çıkayım işimi bitireyim gidiyorum. Öyle düşündüm. Ben hemen 20 dakika filan 40 atışı attım çıktım. Herkes böyle herhalde çay molası verdi. Hani çok erken çıktım filan diye. Bazısı dedi ki acemi bu kız, hiçbir şey bilmiyor, kesin sonuncu olur filan. Sonra neyse ben dedim gidiyorum. Hani tamam bitirdim. Beni çıkarmadılar çünkü ilk 8 belli olana kadar oradan ayrılmak şey değilmiş. Doğru değilmiş. Neyse ben de bekliyorum ama ben diyorum ki ilk 8'e girmemişimdir kesin diyorum. Hani sondan birinciyim kesin. Yani çünkü bugün gördüm ben tabancayı falan. Sonra bana beklettiler. Neyse birisi bağırdı. Aysel, Aysel birinci olmuşsun. Ben de tabii tabii sonundan birinci değil mi falan diye dalga geçiyorum. O da şey dedi, yo dedi, seni dedi şikayet bile etmişler dedi. Şimdi dedi kurulda senin toplantın yapılıyor. Bu kız nasıl birinci olur? Tabancayı yeni gördü falan diye. Ben de dedim ki gideyim de dedim. Hem nasıl birinci olduğumu öğrenirim hem de nasıl birincilik kazandım. Hani ne yaptım ki birinci oldum diye bir gideyim bir bakayım dedim. Bakıyorum işte hedefleri çıkarmışlar. İşte şikayet edenin hedefiyle benim hedef yan yana. Şey diyorlar işte bak sizinki her tarafa dağıtmış. Kız bu acemi olduğundan belli siyah nokta işte siyah bölgeye toplamış ama hani çıt ayarı falan da bilmediği için kız bir yere toplamış ama siyahtan çıkmamış falan. Benim de düşüncem o diyorum siyah önemliymiş, siyahtan çıkmamasan yeterliymiş falan. Ondan sonra neyse çıktık dışarı, millet işte soruyor nasıl birinci olmuşsun? Siyahtan dışarı çıkmadıktan sonra her şekilde birinci oluyormuşsun diyorum ben şimdi. Neyse orada beni ilk 8'e katıldığımı söylediler. Yarın dediler ilk 3 belli olacak. İlk 3 belli olacak deyince ben yarın geldim mecbur. <laughs> Sonra tekrar bir yarıştık. Orada ben birinci oldum tekrardan. Sonra hatta yarışmaya girmeden önce şey demişti, biri geldi omuzuma dokundu. Hiç gördüğüm biri değil. Sen dedi Çin'e gidecek adamsın dedi.
Ya düşündüm Çin, yani hiç duymadım yani olimpiyat Çin'deymiş filan hiçbir şey duymadım. Hani olimpiyat nedir onu bilmiyorum. İçimden dedim ki ya dedim iki mermi attım Çin'e gidiyorum. <laughs> Üçüncü mermide nereye gideceğim Allah biliyor, bunlara ne oldu ya diyor. Hani ne yapmak istiyorlar filan. Sonra neyse ben oradan çıktım, işte her şey normal, hayatım devam ediyor. Hatta müdürüm soruyor, spor mu memurluk mu? Tabii ki diyorum memurluk, ne sporu hocam <laughs> falan yapıyorum. Hani sırf katılmak amaçlı katıldım. Sonra beni tekrar aradılar 2 ay geçmeden. Şey dediler işte milli seçme var, gelir misin? Şeyde Aksaray'da olacak. Ben de ne bileyim iki Aksaray olduğunu, ben İstanbul Aksaray diye düşünerek <laughs> tamam dedim gelirim ya, önemli değil ama siz benim iznimi alın dedim, yeterli ben gelirim. Hemen kız kardeşimi aradım, Aksaray'da böyle böyle yarışma varmış. Ben işte gelince siz beni alın, sonra yarışma günü beni bırakırsınız alana dedim. Zaten çalışma falan hiçbir şey yok bende. Hani bir o yarışmada gördüm, bir de öteki gideceğim yarışmada tabancayı tutacağım. Sonra ben arabaya binene kadar İstanbul Aksaray'a gittiğimizi <laughs> sanıyorduk. Neyse arabaya binerken kız kardeşimi haberleştireyim işte. Ben biniyorum arabaya işte siz beni alın diye telefon açtım. Şoför böyle yanımdan geçermiş. Aa dedi kız kardeşin Aksaray'da mı oturuyor dedi. Ben yo dedim Dudullu tarafı işte Ümraniye Dudullu tarafından. O da dedi ki biz dedi Niğde Aksaray'a gidiyoruz <laughs> dedi. İstanbul Aksaray'a gitmiyoruz dedi. Ben böyle kaldım. Tamam kapat telefonu dedi. Sonra düşündüm hiç ömrümde hayatımda annemden, kardeşlerimden ayrı hiçbir yere gitmemişim. Bir de kardeşimin yanına gideceğim diye hazırlanmışım. Yanımda kuzenim var. Baktım ne yapalım dedik. Böyle baktık baktık her şey izinler falan alınmış. Sonra dedik ki işte ya dedik yapamazsak dedik bir otobüse biner geliriz. Hani bir şey yok bir deneyelim hani nasıl olsa sen de yanımdasın. Bir şey olursa da hani yürüdüğü için o bana bir destek geliyor. Tamam gidelim dedik. Yarışmaya katıldık orada da. Orada ben bir sayıyla ikinci oldum. Yani birinci olan kız zaten 4-5 senelik bir sporcuymuş. Ben de ondan bir puan geride olarak ikinci oldum. Ve beni milli takıma çağırdılar. Ve o milli takıma çağrıldım. İşte millilik arasında dereceler falan yarışmalar yapıldı. Ve ilk tabancacı olarak Avrupa Şampiyonası'na katıldım 2005 yılında. Ve <laughs> 2005 yılında ilk 8'e giremezsin derken ben ilk 8'in içinde Avrupa 8.si oldum orada. Çok güzel bir duyguydu, çok onurize bir duyguydu.
Avrupa Şampiyonası ve ilk yani hatam ilk sıfır atmak falan. Şöyle durdum, durdum, durdum. Ya dedim boş ver. Bir sürü 10 atarsan o 0 90 olur yani. Bir seri tam puan, 100 puan. Ben de 0 atmışım, ne olacak ki? Hepsini 10 atarsam 90 olacak diye kendimi şöyle şey yaptım. Ama arkaya dönemiyorum, hoca kesin diyor beni öldürecek. <laughs> Sonra neyse ben başladım atmaya ama attıkça gerçekten her seferinde o sıfırı görüyordum. Hani şey yapıyordum ama attım. Bayağı zorlandım ama arkadan bir sesler, gürültüler geliyor. Allah'ım diyorum, ne oluyor, niye arka yıkılıyor filan. Dönmek istiyorum ama dönmek de istemiyorum. Hani kendimi de bozmak istemiyorum. Bir yandan yine hoca kızar bana diye bir çekingenliğim var. Neyse maçı bitirdim ama ekrana bakmadım. Sadece hani toplu oluşuna hep bakıyorum. 8'li 9'u beğenmiyorum. Hep 10 gelsin, hep 10 gelsin. Çünkü 0 attım, o temizlensin diye uğraşıyorum. Neyse maçtan çıktım. Hoca böyle bir gülünç, yani güler yüzlü bir karşıma çıktı. Ay sen ne yaptın dedi. Tabii ben o sıfırda kalmışım hala. Sıfır attım hocam filan. <laughs> Boş ver kızım sıfırı, bak dedi, bu millet seni dedi övüyor dedi. Sen dedi bizim kalbimizsin dedi, birincisisin filan derken böyle ne oluyor ya gibisinden. Şey dedi, hep arkadakiler dedi Türk kıza bak gösteri yapıyor, sıfır attı üzerine de bir sürü 10 attı filan diyorlar dedi. Sen dedi 7. sıradasın şu an dedi. Öyle deyince ben şaşırdım. Vay dedim, hani dedim ilk 8'e giremezsin derken 7. olmuşum filan dedim. Evet dedi hoca. Sonra her gelen sen nereden geldin? Kaç yıldan beri atış yapıyorsun? Ben 3 aylığım deyince herkes yok ya şaka yapıyor filan şey oldu. Herkes benden film artisti gibi kartvizit ister gibi oldu böyle. Ya dedim ne oluyor, bu kadar çok önemli mi? Sonra öğrendim ki asla hiçbir atıcı bir sıfırın üzerine atış yapamazmış. O silahı bırakır çıkarmış. Ben ilkmişim ve o Avrupa Şampiyonası'nda sıfır attım. Türkiye'ye geldim. Herkes sen şu sıfırı atıp da atışı bitiren ve kendi rekorunu kıran kız mısın dediler. Yani ben o gün hem kendi rekorumu 2 puan üstü olarak atarak çıkmıştım o maçta. En güzel bir maçım oydu yani. Aklımdan çıkmayacak. Atıcılık çok farklı bir şey verdi. Ne diyeyim? Güven. Önceden dışarı çıkarken 5, 6, 7, ne bileyim ne kadar kalabalık olursam o kadar iyi hissediyordum kendimi. Nedeni de ya tekerim patlarsa, ya şu olursa, ya bu olursa hep bir bahanem vardı. Sonra Ben yurt dışına ilk çıktığımda bir baktım, herkes tek başına geziyor. İşte ne bileyim oradaki araba, sen kaldırımdan ineceğin zaman yoldan geçen araba duruyor, sana yol veriyor filan. Acayip şey olmuştum hani, wow bize yol verdi araba. Hani normalde araba geçecek, biz geçeceğiz diye bekleriz. Sonra baktım her engelli kendi işte gidiyor, istediği bir şeyi alıyor, işte marketten olsun, alışveriş merkezinden olsun, her şeyde kendini o sürüyor filan. Aa dedim ben de yapabilirim yani ben de işte tek başıma onları becerebilirim. O düşünce geldi. Sonra Türkiye'ye gelince tek başıma scooter'la gezmelere çıkıyordum filan. Ama ilk önce korkuyorsun tabii, ilk bir şey yapıyorsun. Ama sonraya doğru ay diyorum ben niye daha önce düşünmemişim ki filan. Ya yani telefon var yanımda ama telefonu açıp da hani çağırabileceğim kişiler varken ben hani yine telefona güvenmeyip yanımda insanlar olsun diye uğraşıyordum. Ama sonra da özgürlüğümü, yalnızlığımın tadını çıkarmaya çalıştım. Spora katılmak isteyen arkadaşlara da öncü olmaktan da huzur ve mutluluk ve gurur duyuyorum. Ve benim vasıtamla birkaç kişinin zaten spor yaptığını ya da spora döndüğünü duydum. Ve ayrıdan yani bu kişiler sadece engelli değil, sağlam taraftaki kişiler de var. Ve ben Türkiye'ye ilk geldiğimde şey olarak hani dünya kupalarına, yarışmalara katıldığımda ilk 2005 yılında sokakta geziyordum. İşte derneğe gidiyorduk. Derneğe giderken biri benim ismimi çağırdı işte. Aysel Özgan, Aysel Özgan böyle bir bağırıyor ki hani şey gibi korkutucu değil, hani bir şey var, gurur verici bir şey bağırış var. Sonra ben de döndüm, efendim dedim ama hiç tanıdığım birisi değil ama ismim, soy ismimi biliyor. Ondan sonra döndüm, dedi ki senin sayende insan olduğumuzu anladık dedi. O çok farklı bir şeydi. Ben duygulandım. Yani o zaman dedim ki ben doğru yoldayım ve yani sadece kendim için yapmıyorum bunu. Bu zamana kadar milli sporcu olduğum seneler içinde çok fazla Avrupa Şampiyonası, çok fazla fazla Dünya Kupası ve 6 ya da 5 tane de Dünya Şampiyonası, 3 tane de Olimpiyatları gördüm. İnşallah nasip olursa 2020, yani 2020 artık geçti, 2021 olimpiyatına kotamı inşallah öyle bir şekilde, yani ister ateşli ister havalı tabancamdan nasip olursa alacağımı düşünüyorum. Yani alamazsam da hayırlısı diyoruz artık. Çalışıyoruz. Yani çalışmamın nedeni de bir amacım var. Olimpiyatlara gitmek. İnşallah nasip olursa derece yapmak. Ondan sonra ne bileyim hayalimiz işte küçük ufak tefek şeyler yapıyoruz. Bursa Gençlik İl Spor Müdürlüğü'nün bize, yani milli sporculara bayağı katkıları ve yararları var. TOM merkezi mesela, ben ufak bir sakatlık geçirdim. Ve Mayıs ayından beri <laughs> TOM merkezinde artık bütün bir elemanını tanıyorum ve onlar da beni artık tanıyor. İşte masörüydü, fizik tedavisiydi, diyetisyeniydi, yemekhanesiydi, ne bileyim doktoruydu, hemşiresiydi, hocalarıydı. Tam teşekkürlü bir yer. Sağ olsun oradakilere de buradan teşekkür sunuyorum. Ve ayrıdan her gün buraya geliyorum. İşte evimle buranın arasında neredeyse 20 kilometre bir ara var. Ama arabamı atlayıp buraya geliyorum. Sakin, sessiz, bazen çok kalabalık oluyor ama ben çoğunlukla sessiz ve sakin zamanda geliyorum bu Covid sürecinde. Çok insanlarla iç içe girmek istemem. Aslında kalabalık yerde çalışmayı daha çok istiyorum ama tabii şartlar biraz değişti eskisine göre. Ve Bursa il olarak bana çok büyük bir katkıda bulundu. Keşke daha önce gelseydim dedirten bir il oldu. Yani değer veriyorlar ya bize. Yani milli sporcu olarak da değer veriyorlar. Hani yaptığımız işe de değer veriyorlar. Ondan dolayı bize değer verenler herkese teşekkür ediyorum buradan. Yani değer veriyorlar. Ben de değerimi de altın madalyalarla karşılık vermek istiyorum. İnşallah bu da olur.
Merhabalar, ben Aysel'in annesi. Aysel'le gurur duyuyorum. Her yaptığı işten gururuyla çıkıyor. Ben de çok mutlu olayım. Beraber her yere beraber gidiyoruz. Poligona, kamplara. Yani beraber gidip geliyoruz her yere. Sağlamlarda göremeyeyim Aysel'deki azmi. Sağlamlar gidiyor öte beri, hiçbir şey yok ortada.
Ben kızımın anlık yaptığı işten sağdamlardan daha fazla azim göreyim. Hani yani ne diyeceğimi de bilemeyeyim. Çok güzel iş yapıyor. Biz şimdi bundan kampa gidiyoruz Aysel'le. İyi gezip dolaşıp geliyorsunuz diyorlar. Hani bizi gezmeye gidiyor biliyorlar. Hani gezip gezip geliyorsunuz. Her yere gidiyorsunuz. Gidip gelip diyeyim biz de ta ne diyelim, biz spordan anlayan yok ki, bizim ne için gittiğimizi, hani ne iş yaptığımızı bilen yok. Gezip gezip geliyorsunuz diyorlar.
Olimpiyatta işte. Olimpiyattan sonra anlaşılır ne oldu.
Ondan sonra bu yurt dışlarına giderken şey der ki ha iyi bir iş yaparmış Aysel, sporcu olmuş. Ondan sonra algılamaya başladılar sona doğru. Madalyası ne kadar olduğu belli değil. Evde asılı, nereye koyacağını bilmiyor. Terek yaptırayım dedi. Böyle bir yer yaptırayım, bunlara koyayım diye. <laughs> Çok madalyası var. Yani engelli çocuğu olanlar, buradan ben sesleneyim, çocuklarını spora, işe girmesine yardımcı olsunlar, arkalarında dursunlar. Ben yeri geliyor babasına diyeyim ki sen geziyorsun, yürüyorsun, benim seninle bir fazla işim olmaz, ben çocuğumun arkasında duracağım diyorum. Mesela. Diyorlar ki işte adamın evde ne yapıyor? Adamım evde ne yapsın? Yiyip içip yatıyor aşağı diyeyim. Ben çocuğum yürüyemiyor, çocuğumla gideyim, mecburum diyeyim. Öyle yine de.